Bu televizyon neden çalışmıyor? Sugna abla bunu kolayca açabiliyordu.
Anandi, ne arıyorsun? Ne oldu? Neden korkuyorsun? Benden korkmana gerek yok biliyorsun gelin. Sana cadı gibi mi görünüyorum? Yoksa seni yiyecek aç bir aslan gibi mi görünüyorum ha? Televizyon mu izlemek istiyorsun? Haline bak, keçi gibi kafanı sallıyorsun. <laughs> Neden bir şey söylemiyorsun? Seni durdurmayacağım. Evde yapılacak bir sürü iş varken televizyon izlediğinde bazen kızıyorum tabii. Ne de olsa ev işleri daha önemli. Bu şeyleri öğrenmeye başlamak senin iyiliğin için, tamam mı? Herkes sana övgüler yağdıracak. Senden çok memnun olacaklar, tamam mı? Benden kaçmaya çalışabilirsin. Ama ben kaçmana izin vermeyeceğim. Ben senin babaannenim. Sen de benim torunumun karısısın. Gel hadi sana televizyonun nasıl kullanıldığını göstereyim. Hı? Öğrenmek istemiyor musun? Gel hadi. Gel güzel kızım. Hadi. Gel gel gel, korkma hadi. Şuraya otur. Evet, oldu. Şunu görüyor musun? Sakın adını bana sorma. Bütün işi bu küçük şey yapıyor. Sihirli değnek gibi. Tamam mı? Bak, bu kırmızı düğmeye basarsan televizyon açılıyor. İşte böyle. Bak. Heh. <laughs> Tek yapman gereken sağdaki düğmelerle aramak ve onlara tek tek basmak. Tamam mı? Al. Tut hadi. Aa. Ha. Ha. Hmm.
Hep dans edip şarkı söylemek istiyorsun değil mi? Ne kadar istersen o kadar izleyebilirsin.
Peki babaanne.
<laughs> Herkes benden gereksiz yere korkuyor. Ben o kadar kötü değilim. Sakın endişelenme. <laughs> Sen izle. <laughs> Ben gidip işlerime bakayım.
Kesariya Balamu avo.